Kaydı başlatalım. Yakışıklılık on numara. Hello everyone and herzlich willkommen auf meinem YouTube kanal. Dostlarım, bu videomda birazcık daha samimi konuşmak istedim. Bu videoda çok fazla edit yapmayacağım. Kendi evimdeyim, oturuyorum şu an. Bugün sizlere anlatacağım konu aileyi nasıl yurt dışına ikna ederiz? Abi bu aileyi ben ne yapayım ne edeyim yurt dışına ikna edemiyorum diyorsunuz. Bununla ilgili yaşı küçük kardeşlerimizden çok fazla soru geliyor. on beş, on altı, on yedi benim de o yaşlarda aslında çok fazla yaşadığım bir problemdi. Ama ben bu problemi daha sonrasında çözdüm tabii ki de. Bugün bunları nasıl çözdüğümüzden bahsedeceğiz. Sizler nasıl çözebilirsiniz bunları teker teker anlatacağım. Zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle yaşınızın en az bir on sekize gelmesi lazım. Biliyorum on beş, on altı, on yedi yaşındaki kardeşlerimiz yazıyor. Abi bir an önce Ausbildung yapmak istiyorum. Ülkede bir gelecek görmüyorum. Türkiye veya Azerbaycan ikisi de olur. Bir gelecek göremiyorum. Nasıl çıkarım? Bir an önce nasıl giderim? on beş on altı yaşınızda gitmeyi düşünüyorsunuz ama bu şu an sizin yaşınız için mümkün değil. Zaten aileniz size izin vermiyorsa on beş, on altı, on yedi yaşlarınızda hiç gidemezsiniz. Ailenizin size izin vereceği vizeler var, vermeyeceği vizeler var. Bunlar ayrı bir videonun konusu ama biz genel olarak gidemeyeceğiniz üzerinden, gidemeyeceğiniz durumdan bahsedelim. on sekize gelene kadar gidemezsiniz. on sekize geldiniz, yapmanız gereken tek şey ailenizi ikna etmek mi istiyorsunuz? Ailenize bunun için bir çaba göstermeniz lazım. Bu çabayla ne demek istiyorum? Abi lafta olmasın bir şeyler. Mesela lafta on sekizine geldim, ben Amerika'ya gideceğim. Ha siktir lan oradan der annem baban. Ha siktir lan nereye gidiyorsun der. Bunu dememesi için gidin abi, on sekiz yaşınıza mı geldiniz? Garsonluk yapın, kuryelik yapın, bir işe girin, bir işte çalışın. Kazandığınız parayla gidin pasaport çıkarın. Gidin pasaportunuzu alın. Pasaport ücreti şu anda Türkiye'de on bin on beş bin lira falan. Ya bir iki aylık bir asgari ücretinizi verirsiniz abi, ne olacak? Git pasaportunu bir çıkar. Pasaportunu al. De ki annene babana bak ben Amerika'ya gideceğim. Almanya'ya, Avrupa'ya gideceğim. Pasaportum hazır. He, o zaman anne baban seni bir ciddiye alır işte. O zaman der tamam. Abi adam gitmek istiyor, bak pasaport çıkarmış. Lafta bir şeyler yapmıyor. Sonra ne yaparsın? Sonra oturur dilini öğrenirsin. Almanya ise Almanca, İngiltere ise İngilizce, Amerika ise İngilizce veya İtalya ise İtalyanca falan, sallıyorum şu an. Gidersin kardeşim, bu dilleri öğrenirsin. Dil de öğrenirsin. Ailen bakar ki bak çocuk pasaport çıkardı. E, o ülkenin dilini de öğreniyor. Gereği iş bulması kaldı. E, o zaman biz de çocuğa destek verelim derdi. Ve bunu cidden diyorlar. Siz bir şeyler için çabalarsanız onlar zaten size yardımcı olacak. Ama siz arkadaşlar hiç bilmiyorsunuz, dil bilmiyorsun, pasaport bilmiyorsun, iş falan araştırmamışsın. Annene diyorsun ki ben Amerika'ya gideceğim. Böyle gidemezsin. Geliyorsun mesela Almanya'nın Frankfurt'unu gösteriyorsun. İstanbul'un Bağcılar'ı, Esenyurt'u, Esenler'i gibi falan. Diyorsun ki anne ben buraya gideceğim. Abi seni göndermez, saçma.
Kafayı mı yedin? Böyle şeyleri gösterirsen zaten göndermez. Nerede tehlikeli bir yer var? Sırf orası böyle göçmenlerde daha çok diye, Türkler orada daha çok diye veya ekonomisi falan orada daha iyi diye oraya gitmeye çalışıyorsunuz. Bunu yapmayın. Amerika'nın en tehlikeli zenci mahallesini buluyorsunuz. Anne ben buraya gideceğim. Oğlum nasıl gönderirsin anne baban seni? Benim çocuğum olsa ben de oralara gönderirim. Tüm bunları geçtim. Gerçek bir nedeniniz yok oraya gitmek için. Mesela on beş yaşında diyorum ki abi ülkenin geleceğini göremiyorum. Arkadaşlar emin olun Türkiye şu anda evet kötü bir durumda, kötüye doğru gidiyor. Ama yine de bir Afganistan değil, bir İran değil, bir Irak değil ve öyle bir ülke olma potansiyeli de yakın gelecekte yok. Gerçekten Türkiye'de başarmak isterseniz de bir şeyler yapabilirsiniz. Bakın abi ben burada kendi iş yerimi açtım. Bir yandan iş yerimi yapıyordum, bir yandan kuryelik yaptığım oldu. Farklı şirketlerde çalıştığım oldu. Yazılımcı olarak çalıştım. Bir şeyler yapmak isteyince yapılıyor. Onu söz ediyorum. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ama siz hiç denemeden ya abi burada işte gelecek yok. Kardeşim bir işe girip çalıştın mı? Yok. Bir işin ucundan tuttun mu? Yok. Kendi işini kurmayı denedin mi? Yok. Bunları yapmadan arkadaşlar Türkiye'de bir gelecek olup olmadığını bilemezsiniz. Tabii ki de şu an toplumda cinayetler olsun, şunlar bunlar, kadın tacizleri, şu bu bir ton rezil şeyler var. Bunlara ben de katılıyorum. Ama emin olun bunların aynısı Almanya'da da var. Amerika'da da var. Bakın bunu ben ülkemize genellemiyorum yani. O ülkede varsa bizde de olabilir demiyorum. Keşke olmasa. Ama var yani, ondan söz ediyorum. Yani buraya geldiğinizde şunu demeyin. Ya Almanya'da da böyle katil olayları varmış. Tecavüzcüsü, çivici katili falan varmış. Böyle bir senaryoyu düşmeyin. Şaşırmayın diye söylüyorum. Burada da var. Sen bunları yaptın baba. Pasaportunu çıkardın, dilini öğreniyorsun. İş aramaya da başladın. Annene babanı gösterirsin. Anne bak burada bir iş var. Şöyle şöyle iş. Şu kadar maaş kazanacağım. Şöyle yapacağım. Şöyle bir potansiyel var. O zaman anne babanız da şunu düşünür. Ya tamam çocuk bak pasaport çıkardı. Dili de öğrendi. En azından giderse de orada bir sıkıntı yaşamayacak. E iş de araştırıyor. Üçüncü en önemlisi. İşi de bulmaya yakın ve o çocuk direkt oraya gittiğinde çalışarak devam edecek. Ve böylelikle bir güven ortamı sağlamış olursun. Ama sen abi pasaport yok, dil yok, orada ne yapacağını bilmiyorsun. Ailen tabii ki de seni göndermez, göndermek de istemez. Ki ben de istemem. Düşünsene çocuğun var, hiç dilini, milini, hiçbir şeyini bilmediğin bir ülkeye yolluyorsun. Dil yok, pasaport yok, iş yok. Diyorsun ki çocuğa, e git orada bir şekilde yaparsın. Arkadaşlar şeyde, yani milattan önce beş bin yıllarda yaşamıyoruz artık. Elimizde mızrak yok, avlanmıyoruz. Avcılıkla geçimimizi sağlayamıyoruz. Kapitalist sisteme uydun uydun uymadın sokakta kalırsın. Uymayanları görüyorsunuz, sokakta yatan insanlar, çalışmayan insanlar, kendini uyuşturucu içmeye veren insanlar. Görüyorsunuz hepsini. Bir diğer ikna yöntemi de şu olabilir. on sekizinize geldiniz, yine aileniz izin vermiyor. Kardeşim pasaport çıkardın, dilini de öğreniyorsun, gene vermiyor. Yok diyor, vermiyorum diyor.
O zaman ne yapabilirsiniz? Onlardan bahsedeceğim. Yok diyor, gene vermiyorum. Sana yok diyor. elli yaşına gelsen de bizim çatımız altında yaşadığın sürece sana yurt dışı yok diyor. İzin vermiyorum diyor. Bu gibi senaryolarda yapmanız gereken tek şey öğrenci evine çıkmak, öğrenci yurduna çıkmak veya hiç değilse bir yakın arkadaşınızla ortak bir eve çıkmak. Ve mümkünse bu ortak ev ayrı bir şehirde olsun. Örnek veriyorum, İstanbul'da mı yaşıyorsun? İzmir'e git, Eskişehir'e git. İzmir'de, Eskişehir'de mi yaşıyorsun? İstanbul'a git, Ankara'ya git, Bursa'ya git, farklı bir şehre git. Yeni bir şehir gör, yeni bir insan gör. Kendi ayaklarının üstünde durabil. O seviyeye gelirsen artık ailen senden otomatikmen emin olacak ki ben de öyle oldu. Bakın ben İstanbul'da ailemden ayrı da yaşıyordum. Beraber yaşadığım dönemde oldu. Ayrı yaşadığım dönemde bu insanlar benim nasıl kendi ayaklarım üstünde durduğumu, nasıl kendi paramı kazandığımı gördü, nasıl kendimi geliştirdiğimi gördü. Onun için ben yurt dışına çıkarken onlardan bir izin almadım. Sadece haber verdim. Bak dedim, ben yurt dışına çıkıyorum, bunu bunu yapacağım. Haberiniz olsun. Onlar da beni tabii ki de bu konuda destekledi. Niye? Çünkü ben İstanbul'da kendi motorumu da aldım, arabamı da aldım, paramı da kazandım. Kimseye muhtaç olmadım. Güzel günlerim oldu, kötü günlerim oldu ama günün sonunda ayakta durdum. Bu işte kardeşim aileme verdiğim en büyük güven oldu. Bu güven ortamını eğer ki sen ailene sağlamazsan, sağlamadığın sürece maalesef sen de yurt dışına çıkamayacaksın. Ne zaman ki bu güven ortamını sağlar, ailene bir güvence verir, ailen senden emin olur, işte o zaman çıkarsın. Onun harici öbür türlü senaryo şu olacak. Anne baba ben yurt dışına gideceğim. E gideceksin oğlum, dil yok, iş yok, güç yok. Türkiye'de bir şey yapmadın, Türkiye'de ayaklarının üstünde durmadın. Bakın birçok yazan kişi genelde şu durumda oluyor. Türkiye'de hiçbir şey yapmamış, çalışmamış. Abi burada gelecek yok, niye çalışayım ki diyor. Kardeşim önce bir gir çalış. Gelecek olmadığını ben de zaten biliyorum. Ama önemli olan şu. Sen gireceksin oraya, paranı kazanacaksın. Kendi ayaklarının üstünde durduğunu o insanlara, ailene, arkadaşlarına, çevrene bunu kanıtlayacaksın. Bunu kanıtlayamadığın vakit işte o zaman çıkamazsın. Ne zaman ki bunu kanıtlarsın, birisi dediği zaman ya Ülgen yurt dışına çıkmak istiyormuş mesela. Arkandan şunu demesinler, ya o insan çıkamaz, tembel, çalışmıyor. Nasıl gidecek abi, Türkiye'de bir şey yapamamış. Türkiye'de iki ay iş geçmişi yok, oraya gidip nasıl çalışacak? Ve haklılar bunu söylemekte. O yüzden bu duruma düşmemek için giriyorsun abi, mümkün olduğu en kısa sürede çalışmaya başlıyorsun. Şimdi bana şunu deme, ya abi işte ben işimi öğreneceğim, dilimi öğreneceğim. İşte çalışırken nasıl dil öğreneceğim? Arkadaşlar böyle bir şey yok. İşe maksimum gideceği vakit gün içerisinde on iki saattir. Bakın benim Almanya'da da öyle şu an. Günde yemin ediyorum on iki saatim işe gidiyor. Bana evde dört saat bir zaman kalıyor.
Bir saatini yemek hazırlama, yemeği yeme. İkinci saati Türkçe, İngilizce veya Almanca okumaya ayırıyorum. Üçüncü saati de genelde Almanca podcast dinlemeye ayırıyorum. Kalan bir saatim oluyor, hafta içi için konuşuyorum tabi. O kalan bir saatte de gidiyorum bir sonraki gün yiyeceğim yemeği hazırlıyorum. İşe gidip gelirken yolda podcast dinliyorum. Almancamı daha iyi geliştirebilmek için, İngilizcem canlı kalsın diye. Ben, ben bunu hala yapabiliyorsam sen Türkiye'de her türlü yaparsın. Şimdi bazı yorumlar hemen şey olabilir. Ya abi sen işte Almanya'dasın diye Almanca öğreniyorsun. Alakası yok. Ben bazı aylar hiç istisnasız iki ay Almanca konuşmadım. İki ay üst üste Almanca konuşmadım. İki ay Almanca yok. Gidiyorsun iş yerine, şunu yap bunu yap bitti. Wie geht's dir, mir geht's gut bitti, bu kadar. Nasılsın iyiyim bitti. İki ayım böyle geçti sadece. İki ay Almanca konuşmadım. Ama ben o iki ay ne yaptım? İşe gidip gelirken podcast dinledim. Eve geldiğimde hikaye dinledim. Hikayeleri okudum. Bunları yaptım. Böyle böyle dil canlı kaldı. Ama sen bunları yapmazsan zaten öğrenemezsin. Evet, videoyu bir özet geçelim. Git kardeşim on sekiz yaşına geldiğinde çalışmaya başla. Kendi paranı kazan. Pasaportunu çıkar. Gitmek istediğin ülkenin dilini öğrenmeye başla. Dil çok önemli. Bakın yine tekrar ediyorum ama birçok kişi yazıyor. Abi dili oraya geldiğimde öğreneyim. Kardeşim böyle bir şey yok. Buraya geldiğinde hasta olduğunda, başına bir iş geldiğinde o ülkenin dilini bilmiyorsan yandın. Yandın, hiç gelme. Siz neden birçok insanın geri döndüğünü sanıyorsunuz? Dil öğrenmeden geliyor, yapamıyor, geri dönüyor. Bu yüzden. O yüzden dili öğren. Daha sonrasında kendine buradan bir iş bul. Türkiye veya Azerbaycan'dayken o şekilde buraya gel. Evet dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Bu video biraz da sohbet tarzı oldu. Komplike bir şey yok. Sadece aileyi nasıl ikna edeceğinizden, kendim nasıl ikna ettim ondan bahsettim. Umarım hepinize yardımcı olmuştur. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Normalde biliyorsunuz hep vize ile ilgili, dil öğrenimi ile ilgili videolar atıyoruz. Bu şekil bir sohbet, samimi sohbet gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Dostlar videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı da unutmayalım lütfen. Instagram adresim de burada Ülgen Doğan bir. Bu videoda danışmanlık vesaire paylaşmayacağım. Ülgen Doğan bir üstünden bana ulaşabilirsiniz. Gerek danışmanlık, gerek dil öğrenimi, gerekse yurt dışı ile ilgili farklı sorular. Orayı da bekliyorum. Orada günlük yaşamdan içerikler de paylaşıyorum. Her zaman dediğimiz gibi mücadeleye tam gaz devam diyoruz dostlarım.